Hu deyip erenler dergaha girsin, hak yolunda çalışanlar vuslata ersin. Sonbahar gelince yapraklar saralsın solsun, kalplere gönüllere manevi duygular dolsun. Bir Allah'ın kulunun adı Yusuf olsun da istersen çamurdan olsun. Al sana bir şey.
Allah razı olsun.
Ben de Yusuf'um çünkü.
<laughs> Allah razı olsun.
<laughs>
<laughs>
Şimdi kubbeye gelince alıyorsun değil mi?
Evet. Alıyorum hocam, kayıttayız.
İstanbul'da Koca Mimar Sinan Süleymaniye Camii'ni yaparken Mimar Sinan'ın kalfalık eseridir o. Değil mi? Avrupa'dan bir grup mimarlar İstanbul'a gezmeye geliyorlar. Mimar Sinan'ın eserlerini inceliyorlar. O zaman Süleymaniye Camii yarıya kadar yapılmış. Devam ediyor. Projelerine falan bakıyorlar. Diyorlar ki bu eser Ayasofya'yı gölgede bırakır. Ama kubbesi o kadar geniş değil. Yapamazlar. Onlar kubbe böyle o kadar geniş demişler. Kubbe yapmak mimar mühendislikte tabii büyük işmiş. Kafaya koyuyor Mimar Sinan. Bu kubbeyi yaparken al sana kubbe kefere gel de bak diyor. Bak yani Müslüman nasıl yaparmış kubbeyi. Kubbeyle ilgili orijinal sözünü söylüyorum ayrıca. Taife-i Nasara'nın mimar geçinenleri Müslümanlara galebemiz vardır derlermiş. Ayasofya kubbesi kadar geniş kubbe devleti İslamiye'de veya devleti Osmaniye'de bina olunmamış veya olmamaz deyu bühtan ettikleri bu hakir Sinan'ın kalbinde bir acı ukde olup kalmış idi. Vaktaki biz Selimiye kubbesini bina eylerken bi iznillahi teala Ayasofya kubbesinden iki zira kattin geniş bir zira kattinde yüksek bina eylemekle o taife-i Nasara'nın yani ya kefere-i fecerenin mimar geçenlerine galebe çaldık. Orijinal sözü. Onların kubbe yapamaz dedikleri kalbime acı veriyordu benim diyor. İki zira geçtim diyor. Zira şura bak şöyle. Böyle yaptığımız zaman iki yani 1 metre böyle yüksek, yarım metrede geniş. Yarım metre geniş, 1 metre yüksek. Yani bu olayı böyle kardeş. Evet. Sonra bir de böyle baktığınız zaman nerede ne görseniz hepsi orijinaldir. Sadece bu halılar yenidir. Halıya 7-8 yıldır. Caminin kendisi 450 yıllık. Yapılış tarihi 1569-1575, 14.000 işçi, 400 kalfa, 80 taş ustası 6 senede bitirmişler. Evet, baş mimar Koca Sinan, yardımcı mimarı Küçük Sinan ile İstanbul Sultanahmet Camii'ni yapan Sedefkar Mehmet Ağa. Küçük Sinan, Mimar Sinan'ın yetiştirdiği çırak ama dünyaca ünlü mimardır o da.
Bu cami yapılırken bu Küçük Sinan'la Büyük Sinan hoca talebe sofrada yemek yerken o Küçük Sinan koca Mimar Sinan'a laf kakıştırmış. Mecazi olarak. Ona demişler ki ya bu camiyi siz yapıyorsunuz, emeği zahmeti çeken siz, Koca Sinan arada geliyor, uğruyor, şöyle olsun böyle olsun diye gidiyor. Yani bu cami emek sizin, şan şöhret <laughs> Koca Sinan'a olacak diye onun kafasına girmişler. O da bir gün işte böyle sofrada yemek yerken ne dediyse Koca Sinan anlamış. Demiş ki senin dilin altında bir bakla var çıkar demiş. Koca Sinan'dan kalmadır bu. Hani dilin altında bakla var derler ya. Koca Sinan'dan kalmadır bu söz. Sofra tahtasında yumurta varmış, yumurta yiyorlarmış, pişmiş, haşlanmış yumurta. Demiş ki gel seni imtihan edeceğim. Bu yumurtayı sivri tarafını bu tahtanın üzerinde, sofra tahtasında durdurursam ün de senin, şan da senin, her şey senin olsun demiş. Almış yumurtayı Küçük Sinan. Küçük ama 30 yaşında adam. Efendim. Uğraşmış, uğraşmış, durmamış. Durmaz tabii sivri tarafı, birinci tarafı. Peki ters tarafını dur. Orada bile daha yuvarlak tarafı ya. Öyle durdu demiş. Yine durduramamış. Durmamış yumurta. Demiş bak ben bir defa koyacağım duracak demiş. Sivri tarafı. Bir defa böyle yapacağım duracak demiş. Hocam demiş görelim demiş. Hemen elini böyle geriye koyuyor kendilerine. Parmağından yüzüğü çıkarıyor. Anlıyor musun? Yüzüğü tahtanın üstüne koyuyor. Yumurtayı da yüzüğün üzerine koyunca yumurta durmuş orada tabii. Yuvarlak yüzüğün üstünde, anlıyor musun? Aa demiş, onu ben de yapardım demiş. Yapardın ama mantar çalışmadı. Yapaydın demiş. Bu da size bir anahtar olsun.
Allah razı olsun.
Bir de şey var bu caminin özelliklerinden.
Bir de ya dur bakalım şimdi. Bir de Mimar Sinan bu camiyi planlarını hazırlıyorlar. Hani böyle kıbleyi arıyorlar, kazıkları falan çakıyorlar böyle. Pusula misali gibi, anlıyor musun? O zamanın şeyle beraber. Yanına bir ihtiyar bir adam gelmiş Mimar Sinan'ın. Piri falan yırtık pırtık biri. Demiş ki ne yapıyorsun ustam demiş. Ya görmüyor musun demiş. Kıbleyi arıyoruz demiş. Aa o çok kolay demiş. Aa, çık ha şurada taşın üzerine demiş. Bak demiş nasıl demiş ayarlayacaksın kıblayı demiş. Israr etmiş. O da kırmayayım diye o taşın üzerine gitmiş çıkmış. Çıkınca bir de Kabe gözünün karşısına gelmiş. Kabe. <laughs> O bay Hızır'mış o. <laughs> Aleyhisselam. Biliyor musun? Sinan'ın menkıbeleri abi bunlar. Tarihlerinde yazarlar. Güzel şeyler tabi haliyle. Başka soracağınız ne var? Bir de Edirne'de.
Biraz önce anlattığın şey var ya işte dört halife bu caminin özellikleri.
Ne buyurun. Hı hı.
Beş kat, beş İslam'ın beş şartı, altı.
Evet.
Yani onu da bir yani anlatırsan.
Hı hı. Öyle mi? Caminin manevi özellikleri.
Ama hocanızı fazla da yormasak diye düşündüm.
Yok yok. Ben alışkanım, bir şey olmaz.
Allah razı olsun.
Ha, Bu caminin manevi özellikleri vardır ki 32 farz vardır bu camide. Mesela İslam'ın şartı 5, bu cami 5 katlı. İmanın 6 şartı. 2 minarede üçer merdivenden 6 tane merdivenli yollar imanın 6 şartlarını anlatır. 4 büyük minare abdestin 4 farzını 4 büyük halifeyi anlatır. 4 minarede üçer şerefeden 12 şerefe namazın 12 şartlarını anlatır. Ayrıca bu camiyi yaptıran 2. Sarı Selim Padişah Osmanlıların sıradan 12. padişahıdır. Onu anlatır. Bu cami külliyesi Darül Kurra, Darül Hadis, Darül Sübyan bölümleri dahil 25 dönüm üzerindedir bahçesiyle beraber. Bu 25 dönüm üzerinde 32 tane kapı vardır. 32 farzı anlatır. 999 tane pencere vardır. Allah'ın zat-ı sıfatı ile ilgilidir. İslam'da güzel sanatlarla ilgilidir. Tabiattaki yeşilliklerle ilgilidir. Bunlar caminin özeti. Ayrıca Edirne'de, madem şu anda Edirne'desiniz, Selimiye'nin yapısı, eski caminin yazısı, Üç Şerefeli Cami'nin kapısı, Beyazıt Camii'nin yankısı, Muradiye Camii'nin çinileri, Darülhadis Camii'nin duası denir. Bu 6 tane büyük eserin hepsi birbirinden güzeldir ama burası bir başkadır tabi haliyle. Edirne 93 yıl Osmanlı Devleti'nin başkentlik görevini yaptı. 5 tane padişah Edirne'de doğma büyümedir. İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet Hazretleri, o yüce padişahın dünyaya geldiği ev hemen şu yanımız başımızdadır. Dışarıda pembe ev. Fatih burada dünyaya geldi. 6 yaşına kadar bu evde büyüyor. Üç Şerefeli Camii'nin medreselerinde okuyor, padişah oluyor. İstanbul oradan fethediyor. İyi mi? Ayrıca bu şehirde 314 tane tarihi cami vardır. 6 tanesi büyük eserler, gerisi küçük eserlerdir ama şu anda 47 tanesi kalmış. Gerisi kayıp. Çünkü savaşlarda, depremlerde, yangınlarda yıkılmış. Geri yapılamayanlar kaybolmuş, gitmiş. Kiminin duvarı var, kiminin minaresi yok. Ayrıca 365 tane hak dostu veli evliya kabri vardır Edirne'de. 330 binde şehit vardır Edirne'de. Çanakkale'den fazla buranın şehidi. Ama Çanakkale Kurtuluş Savaşı toplamı.
Toplamı mı? Yani bu zamana kadar yani.
Tabii toplamı yani savaşla. Burada 4 savaş oldu çünkü. Çanakkale Kurtuluş Savaşı olduğu için şehitlik deyince hemen oraya geliyor.
Bu son 1800 yani bu zamanı 1800'den bu zamana kadar 300.
Evet, evet.
Kazım Karabekir de buraya geliyor ya.
Evet.
Kara Paşa.
Hocam çeşmelerle alakalı bu da mı orijinal?
Şu çeşmenin şeyini
Ha, çeşme mi?
Bu
Sorayım ha.
soracaktım ben de.
orijinaldir canım.
Ha.
Ortadaki çeşmeyi de soracaktım ben.
Bu da orijinal. Bak şimdi. Orta çeşme şöyle şimdi bak.
Ortadaki onun hikayesini soracaktım.
Benim buraya geldiğim zaman, sene o ortadaki çeşme tavana vuruyor böyle kol gibi bakıyor.
Ha,
68'de.
hadi ya.
69, 70, 71. yıllarda o su kesildi. Neden kesildi? 30 metre, 30 kilometreden geliyor. Ta köyden getirmiş, dağdan, tepeden mübarek insanlar onca zahmetle. Bu direktör rolleri falan da çıktığı yıllarda başlamışlar köylerde. Deşip deşip bağları, bahçeleri sulamaya, sondaj yapıyorlar.
Sondaj yapıyorlar.
O su kayboluyor gidiyor. Buraya kadar erişemiyor. Şimdi şehir şebekesine bağlı bu su.
Bazen akar, bazen durur. Evlerdeki su gibi yani. Şimdi 2-3 aydan beri de tamirat yapılıyor yollarında. Sular biri daha gelişiyor. Ondan dolayı oranın suyu kesik. Bunlar orijinal. Bunun altı kuyudur. Şöyle büyükçe 10 ton kadar su alıyor bunun altı. Biz sonbaharda bir defa hep temizledik bunu. Değil mi?
Hmm, tamam.
Ha, şimdi o kuyular, bu kuyulara gelen su damıtılıyor. Çok temiz oluyor. Kışın ılık. Böyle kışın ılık, rahat içersin.
Hmm.
Yazın da buzdolabı gibi yapıyor.
Bu Allah nasıl o alttan.
Hayır, yazın serin ya, derin.
Hmm.
Kışın ılık, ılık tutuyor, yazın ılık.
Toprağın altında olduğu için serin oluyor.
Evet, toprağın altı olduğu için.
Ben şey duymuştum işte eline bir oluğa sokuyormuşsunuz.
Ha, buyur.
Su akıyor. Sokuyorsun. Su duruyor gibi bir şey anlatmışlardı bana.
Yok, onlar hep anlatmadır yani.
O hikaye yani.
Şeyler yani. He.
Onlar hikaye.
Efsane.
Burada ay neler anlatılır burada. Ben burada buranın gündeliğini yapmış gibi 48 yıldan beri duyduğum enteresan birçok şeyleri gündelik yaptım. Defterlerime yazdım, not defterlerime tuttum. Şu anda kitap yapılacak inşallah. Bilgisayarda diziliyor. Bu harika bir şey.
İnşallah. Bir dahaki geldiğimiz artık nasip olursa ondan isteriz yani.
Allah'ın benim telefon numaramı da söyleyeyim.
İnşallah.
Yusuf Karabıyık Çengelci.
Evet.
Efendim 0533 818 10 24 Edirne.
Sonu Edirne diyorsun.
<laughs> Şimdi vereceğim kitapta da var benim numaram.
<laughs>
Şimdi başka kardeşlerim bir de şöyle dön bakayım şimdi.
Kitabı dört gözle bekliyorum ya.
Sen az ileri doğru git bakalım şöyle ileri doğru git.
Evet.
Şimdi bana doğru dön. İsmi pakin pak olur zikreyleyen, her murada erişir Allah diyen. Neyleyeyim dünyayı bana Allah'ım gerek, terk edip masivayı bana Allah'ım gerek. Ehli dünya dünyada, ehli ukba ukbada, her biri bir sevdada, bana Allah'ım gerek. Medet ya tabibel kulub. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Amin. Aziz Peygamberimizin ruhuna, cümle peygamberler, nebiler, enbiya, evliyaullah'ın, şehit şühedanın, gazi mücahitlerin, müminin müminat, müslümini müslüman, ehli İslam'ın ervahına, bu mübarek cami yapanlar, yaptıranlar, emeği geçenler, gelip geçenler, konan göçenler, misafiri, mukimi, hademe-i hayratı, hizmet edenleri, görev yapanları, ziyaretçileri, misafirleri, hasatan şu anda buraya ziyarete gelen bu ailenin de ebediyete irtihal eylemiş âbâ ve ecdadının ruhuna, kendilerinin iki can saadetine Allah rızası için El Fatiha ma'a salavat. Hadi Allah kabul etsin.
Hocam Allah razı olsun.
Bu da içimden geldi.